Deprem çatlağı olarak şu sıva dökülmesi olan bir bina. Maraş'taki.
Yani şu bitti bence de yani şey anlamında, vaziyet anlamında.
altı Şubat'ta tabii ki çok büyük bir felaket yaşadık. Bu felaket karşısında bulunduğumuz, içinde bulunduğumuz Hayrullah Mahallesi'nde büyük bir yıkım gerçekleşti. Oda binamız yıkılmayan iki üç binadan bir tanesi oldu. Burada on beş yıldır mimarlara hizmet veriyor, kentimize hizmet veriyor. O bölgedeki ve çevresindeki tüm yapıların yıkılmış olması, odamızın ayakta kalmış olması insanlarda ve yurt dışındaki e, ilgililerde müthiş bir merak uyandırdı. Odamız e, depremin simge yapılarından biri haline geldi. Simge yapılar ekseriyetle yıkımlarla, can kayıplarıyla, can kayıplarıyla simge yapı oldular. Lakin odamız olumlu yönde yıkılmamasıyla, hakkıyla yapıldığı zaman yıkılmadığını göstermesi dolayısıyla simge bir yapı haline geldi. Yapılaşma alanına olumsuz bir zemin, ekseriyetle alüvyon zeminin olduğu Maraş Ovası'nın devamı niteliğinde yapılaşma için dikkatle projelendirilmesi gereken bir bölge. Taşıma gücü zayıf bir bölge. Binaların az katlı olması gereken bir bölge. Oda binamız bu anlamda zemin artı iki katlı bir bina. Zemin çalışmaları gerek, yapıldığı dönemde gerekli şekilde yapılmış vaziyette. Ve imalat safhasında da mimarlar, mühendisler gözetiminde projesine birebir riayet edilerek en titiz şekilde uygulama sonucunda yapılmış bir bina. Mimarlar Odası depremden önce de bu bölgede adres tarif edilen bir mihenk noktasıydı. Bölge yıkıldı, enkazlar kaldırıldı, tanınmaz hale geldi. Mimarlar Odası hala bir mihenk noktası. Hala odanın güneyinde, karşısında, arkasında o bölgenin mihenk taşı diyebiliriz. Kentsel hafıza anlamında biz bunu çok kıymetli buluyoruz. altı Şubat'tan geriye bir şey kalmadı.
O dönemi hatırlamak adına, geçmişi hatırlamak adına, geçmişi hatırlatmak adına kalan tek şey buradaki Mimarlar Odası binası, karşımızdaki İnşaat Mühendisleri Odası. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından bu bölge rezerv alan ilan edildi. Tüm bölge yeniden planlanıyor, yeniden projelendiriliyor. Bu projeler doğrultusunda yeniden inşa ediliyor. Proje safhasında odamızın istimlak edileceği varsayılarak, bu bölgede hiçbir bina olmadan yeni bir yapılaşma yapılacağı varsayılarak yeni binalar projelendirildi. Mevcuttaki odanın da yıkılmasının bir kayıp olacağı, bir milli servet olduğu, kullanılan, yaşayan bir bina olduğu, depremin simgelerinden bir tanesi olduğu dikkate alındığında da korunması noktasında bir görüş ağırlık kazandı. Şu an için biz meslektaşlarımız, bölge sakinleri bu binanın yıkılmasını istemiyor. İnsanlar geçmişini buraya bakarak geçmişini hatırlıyor. Geçmişten kalan tek iz bu bina olmuş oldu. Her gün önünden geçerek evine ulaştı, her gün önünden geçerek çocuğunu okula bıraktı, her gün yanındaki markette alışveriş yaptı, her gün önüne araba park ettiği bir bina burası. Geçmişten geleceğe izler koruyarak devam etmek gerekiyor. Odamız bu anlamda altı Şubat öncesinin en belirgin izi. İnsanların adres tarif ederken, evinin yerini hatırlarken, geçmişini hatırlarken gözünün önüne getirdiği bir yapı. Bu anlamda da kentsel hafıza noktası olarak korunması gerektiğini düşünüyoruz.